Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Selim abimle ve EasterGamerstV'den Mete abimle birlikte GTA 5'te ne yapıyoruz abi? Survival yapacağız değil mi?
Evet, hayatta kalıyoruz gençler.
Hayatta kalacağız.
Merhabalar.
Dalga dalga üstümüze gelecekler. Bu arada hoş geldiniz.
Eyvallah abi, hoş bulduk. Sarp'cığım.
Selim abi ne ayaksın? Ha gene susuyorsun bak.
<laughs> Abi senin ağababan kim lan?
Beni trollüyorsun değil mi gene? Senin ağababan kim lan?
<laughs> Abi çok fena alacağız.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bu modda ne yapıyoruz?
Aynen.
Dalga dalga polisler geliyor.
Ya abi biz üçümüzüz bu sefer.
Hı hı.
Birlikten kuvvet doğar.
Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Aynen beyler.
Geleni indiririz.
Aynen abi.
Ben ilk defa Mete abiyi konuk ediyorum bakalım.
Abi saniye sayıyor yalnız, dikkat edin.
Dikkatli başlayalım. Aynen. Bu arada var mıdır bir hedef?
Tamam.
Şu ana kadar biz bu kadar geldik.
Abi çıktılar.
Bu bölüm şu kadar.
Of. Of.
Çıktılar çıktılar. Siper alın.
Abi görüyor musun? Ordu geliyor, ordu.
Aman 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 aman.
Hop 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 ne iş lan? Ölünce doğamıyoruz.
Hop hop hop.
Aynen.
Ölünce doğamıyoruz.
Doğamıyoruz evet.
Aynen abi. Öyle de bir sıkıntı var.
Oo, bu, oo, bu,
Yani Mete abi olması gereken o değil mi zaten? Ölünce doğamamak değil mi?
bence de zor zor.
<laughs>
Yani mantıklı olan o. Dur.
Abi hepsini aldım. Hepsini aldım.
Hop
Tak değil.
Ya yanlış silahı tutuyormuşum.
harikayız.
Evet geldi geldi. Tamam.
Abi aldım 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 aldım.
Güzel. Güzel.
Çok güzel.
Arkadan gelen var. Arkadan gelen var beyler.
Tamam tamam tamam.
Abi ne biçim konuşuyorsun lan sen öyle arkadan gel bana.
Arkadan geliyorlar bize.
<laughs> Arkadan geliyorlar.
<laughs> Abi tak değil. Abi hepsini temizledim. Hepsini temizledim. Sıkıntı yok.
Şurada bir dayı var. Hop gittin sen de.
Hop hop hop.
Beyler sol taraf benim, sağ tarafı alın siz.
Abi yürüdüm. Yürüdüm yürüdüm yürüdüm.
Oğlum burada
Hop şu da gitti.
Çok canım gitti.
Hoppa.
abi
Geçtik
Süper.
evet.
süper.
Birinci dalga süper abi.
Evet, birinci dalgaya geçtik.
Aynen.
Yalnız burada arkadaşlara bir şey söyleyelim. Arkadaşlar buradaki çıkan silahlar sizde kalıyor.
Aynen öyle. O çok iyi.
Yani minigun da çıksa, minigun da çıksa sizde kalıyor.
Aa, süper. O zaman yerde ne
Öldüğünüz zaman bile.
O bayağı güzel abi.
buluyorsanız toplayın beyler bari.
Şu yalnız abi bak.
Hop. Kaparım.
Kapıyorsun keleşi.
<laughs>
<laughs>
Kapıyorsun keleşi.
Abi çok çok fena kaparım.
Hiç acımam diyorsun.
Aynen.
Ben şuna cevap alamadım ya. Daha önce oynadığınızda kaçıncı dalgaya kadar gelebildiniz?
Abi en fazla 4 dalga dayanmıştık, değil mi?
Aynen öyle abi.
Fazla 4. Hadi bakalım. Hedef 5 bugün.
Hedef.
<laughs>
Aynen.
Oha oha.
Ohohoho, fena geliyorlar.
Abi elemanlar
Ulan ne vurdum be.
Fena geliyorlar. Hop. Hoppa.
beyler ölmeyin sakın.
Ölmeyin ölmeyin bak sakın diyorum. Tamam tamam.
He artış kutusu.
Hop.
Artış diyorsun. Şu an bence gayet iyi durumdayız.
Hoppa. Ama
Herkes indiriyor adam.
Ben hiç indiremedim lan şu an.
buraya memuriyetini bitiririm.
<laughs>
Emekliye ayırırım adamı.
Adamları indiremedim ben şu an.
Bitiriyorum ya. Terminatöre bağladım resmen şu an.
Oha çok kişi geldi.
Hop.
Arkaya yardım.
Abi
Abi abi abi arkadan geliyorlar bize bir de.
Aynen yardım yardım.
var ya kaynıyor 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 kaynıyor.
Kapışıyorum.
Abi katliam yapıyorum, katliam.
Hop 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 hop. Uf.
Hep
Terminator Selim.
Çok güzel. Çok güzel.
aynen. Hepsini aldım abi. Hepsini aldım.
Adamsın ya. İşte bu.
Süpersiniz. Hadi bakalım.
Nasıl temizledim ama?
Bakalım en çok kim adam vurmuş.
Harika.
Tabii ki ben abi.
Ya abi bir sayıyla çok ballısın ya.
Vay be.
Abi ne ballısı ya. En sonunda bir yardırdım abi.
Evet abi. <laughs>
Yalnız iyi, iyi temizledi o.
Yani aldım kardeşim.
Oradaki kalabalığa iyi yumruk vurdu. Masa yumruğunu iyi vurdu.
Makinalı buldum beyler.
Ben de buldum.
Adamda Negev var. Hadi buyurun.
Hadi bakalım kardeş.
Bırakın gelsin şimdi. Evet ben de aldım.
Ama şunu canı alayım, canı alayım.
Abi bende makinalı var.
Heh.
Bana getirin abi.
Abi
Mülayim'i bana getirin.
Ben de makinalı buldum.
bitişik duralım da hemen indirelim hepsine.
Beyler karşıdan geliyor.
Yani yakın durun.
Abi hepsini al.
Geldiler.
Hepsini alıyorum, hepsini alıyorum. Makinalı ile hepsini temizledim.
Abi harikasınız. Uf, soldan mı geliyorlar?
Abi temizledim hepsini.
Çok
<laughs>
Soldakiler bende.
güzel abi.
Soldakiler bende.
Soldakiler sende Mete abi.
Soldakiler bende abi. Hop.
Tamam biz Selim abiyle temizledik burayı.
Abi güzel, o da gitti.
Abi aldım ya. Bir tane bile adam kalmadı ya.
Harikasınız ya.
Tamam bitti bura. Abi geliyorlar.
Gençler vallahi silahın hakkını
Selim abi yardım.
Aynen.
veriyorsunuz. Arkadalar abi. Ne arkadan gelindi ya. Arkadan niye gelindi hocam?
Aynen.
Of of of.
Hop.
Ulan siz bunlara polis demişsiniz.
Tertemiz ediyorum burayı.
Aşiret ya bu.
Aynen ya bildiğin.
Vallahi yağdı ya. Yağdı resmen.
Sağdan geliyorlar. Sağdan geliyorlar.
Ya, eritiyorum abi. Eritiyoruz.
Beyler sağdan geliyorlar.
Güzel.
Abi şurayı alacağım, şurayı alacağım, şurayı alacağım.
Çok güzel. Tamam bence şu an gayet iyi durumdayız. Hop. Tamam.
Abi, abi polis arabaları geldi abi.
Oğlum polis arabaları geldi.
Ne iş lan?
Oğlum taklaya gireceğiz.
Oo, SWAT'lar muvatlar geldi hocam.
Oğlum SWAT'lar geldi lan.
Abi şoförü öldür.
Sıkın abi, sıkın.
Hop al abi.
Arkada bir adam var. Arkada bir adam var. Onu ben alacağım. Gelmiş. Tamam.
Lan dur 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 dur.
Aldım. Gözünüz haritada olsun.
Abi,
Benim canım çok az. Dinlenmem lazım.
aldım abi. Hepsini aldım.
Okey, okey, okey.
Oh be.
Yine ben girdim ya.
Canlara dikkat, canlara dikkat.
Of.
Çok iyiyiz.
Of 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 16 abi açık ara öndeyim. <laughs>
Evet. 4 adam vurmuşum ya.
Hadi bakalım abi.
Gene yakıyor ya.
Can lazım bana.
Gene yakıyor. Hop şuradan canı aldım.
Mete, Mete adamları çok pis alırım yani.
Abi temizliyorsun.
Abi sen var ya psikopatsın ha abi.
Ha?
Şş.
Abi bak ben psikopatım.
<laughs> Bak ben psikopat.
Vileda'dan geçiriyor adamları.
Oğlum bir dakika şu içeride şey var. Bozuka var lan, bozuk alacağım.
Al al.
Hani o büyük oynayacağım diyorsun.
Abi aynen araçları patlatırsın. Mete abi sen de var ya kız karakterine deli çatışıyorsun ha.
Ya bak göster bak, bu hatunu tanımayan kalmasın ya.
Ya.
Aynen.
Göster.
Abi lan dur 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 dur.
Kamu kızını tanımayan kalmasın.
Kamu kızı. Tamam şunları aldım. Ben bu taraftayım.
Abi devam. Arkadan bir kişi var şu anda. Sarp'cım alırsın sen onu.
Onu ben alırım. Ha buradaymış.
Hop. Arkadan gene bak arabaların geldiği yerden geldiler abi.
Of bozuka kaptım abi.
Abi arabalar araba. Uf helikopter indir abi. Selim abi helikopter indir.
Bak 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 bak. Of abi araya sıktım.
Abi çok iyi.
Çok iyi çok iyi.
<laughs>
Mete abi siper al.
Ben var ya. Aa,
Öldüm lan.
Öldü.
öldü. Aa.
Heliden sıktılar abi. Oğlum.
Mete abi siper al, siper, çok geldiler.
Abi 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 abi.
Lan tam aralarına sıkmıştım ya. Sizi izliyoruz beyler hadi.
Hop helikopter.
Biz dayanacağız dayanacağız.
Aynen yapıştırın abi.
Hadi abi güzel. Helikopter nerede?
Abi 10 tane adam aldım lan orada.
İndiririm lan seni. Abi helikopter düşüyor. İndirdim helikopteri.
Çok iyi. Bir adam kaldı Mete abi, gel basalım onu.
Hop işte bu. Bas abi bas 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 bas.
Abi ben tekrar bir sonraki dalgada şey olacağım eğer kazanırsanız.
Yok yok kazandık.
Tabii kazandık abi. Uf.
Harika abi harika.
Müzik patlamış.
Elinize sağlık Selim abi, var ya sen tam böyle kendini feda ettin.
Abi 9 kişiyi öldürmüşüm bak <laughs> görüyor musun? Tek atış.
Aynen. Evet.
Toplayın abiler.
Silah güzel. Silah güzel.
Canları vesaire toplayın.
Silahlar güzel kardeşim şimdi yani yalan yok.
Bir kişi ölürse bile diğerleri hemen sığınsın ya.
Neydi? Silahlar, şekil.
Önüm çekil kardeşim.
Önümden de çekil. Önümüzden çekil aynen. Abi bitişik durun da böyle bir anda geliyorlar çünkü çok kişi geliyorlar.
Aynen aynen.
Tek kalan ölür yani, bak sen tek kaldın öldün.
Neyse rekorunuz Şu an geçiyoruz, hadi bakalım inşallah.
Şu an şey yaptık.
Bu dalgayı da atlatacağız.
Aha arkada arkada arkada.
Geçeceğiz artık. Arkadan o
Tamam geliyorum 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 geliyorum.
Yetiş abi yetiş. Of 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 of. Ne tarıyorum be.
eridi orası resmen. Eridi, eridi, eridi.
Abi aldım aldım aldım.
Tamam süper.
Ne ölündü hocam ya, ne ölündü.
Bir kişi kaldı mı? Yok.
Abi arkadan geliyorlar.
Tamam tamam tamam. Siper alın ama.
Abi abi abi.
Siper alın, çok sıkıyorlar.
Beyler beyler siper alın aynen.
Siper alın. Kamu kızı ortada kapışıyor.
Hop.
Of sağdan geliyorlar beyler.
Göğsünü siper edeceğim. Kamu kızı göğsünü siper ediyor sizin için.
Lan lan lan
Of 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 of.
Hop.
ölüyorum dur.
Siper alın siper, çok vuruyorlar.
Abi ne geliyor, ne geliyor?
Aynen.
Al otur bombaya lan. Al otur bombaya.
Abi aldım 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 aldım. Sıkıntı.
Tamam ben sizin sol tarafınızı koruyorum.
Hop.
Tamam.
Araç
Arkadan bir araba daha geldi.
Arabası geldi.
geldi araç.
Abi bir araç da şuradan geldi.
Çok dikkatli olun.
Abi aman diyeyim. Of.
Niye küfür ediyorsun?
Beyler dikkat.
Niye küfür ediyorsun? Polis küfür ediyor.
Of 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 lan.
Memur küfretme memur.
<laughs> Of of of, yandan vuruyor. Öleceğim öleceğim, hayır.
Abi alacağız alacağız alacağız.
Aldık aldık ya. Çok iyiyiz ya.
Süper. Abi bir araba daha.
Abi bir tane daha geliyor polis arabası ya.
Olsun olsun, çok iyiyiz şu an be.
Bak bak bak, orayı iyi izle, orayı iyi izle. İzle orayı, izle orayı abi. İzle orayı. İşte bu, işte bu.
Bir tane kaldı. Geliyor.
Cam falan yok mu ya?
Yetişin yetişin.
Abi bir saniye.
Hop.
Uf, çok iyi.
Of çok iyi çok iyi çok iyi. Aldım abi aldım aldım aldım.
Harikasınız,
Tamam.
Oğlum kalkanlılar geliyor lan.
harikasınız.
Oh, son adamı aldım.
Harikasınız.
Şu an rekorumuzu geçtik. Ve bu sefer en çok ben öldürmüşüm.
Aynen abi, süper.
Çok güzel.
Aynen ya.
İlk defa.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Obo. Silahları toplayın.
Abi toplayın ne varsa.
Canı azalan can alsın.
Ne varsa toplayın.
Ne varsa aynen ne varsa toplayın beyler. O el bombası var.
Abi araba canın üstünde durmuş. Heh. Arabayla ezmesek mi?
Abi el bombası var yalnız burada. Dikkatinizi cımbızla çekerim.
Aynen öyle. Abi bak artık siper alın kesinlikle.
Abi şuradan da kalkanı alacağım ya.
Çok sıkıntı.
Beyler beyler geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Ne taraf? Ne taraf? O arka.
Oğlum.
Gördüm.
Lan gelin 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 gelin. Oğlum buraya gelin.
Abi geldik.
Tamam tamam.
Geldik, geldik, geldik.
Bir kişi kaldı.
Aynen.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Erkek erkek gibi çıksana.
Arkadan geldi. Arkadan geldi.
Geliyoruz.
Arkadan, arkadan, arkadan,
Geliyoruz.
Of of.
arkadan.
Aynen.
Siper alın siper. Siper alın, çok silahları daha iyi.
Of.
Aynen.
Çok vuruyorlar. Benim canım çok az şu an.
Uf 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 uf.
Kırmızı benim canım.
Uf uf.
Abi taklaya geleceksin o zaman dur.
Ay öldüm. Öldüm abi.
Öl.
Selim abi risklerin adamıyız.
Öldüm abi.
Dikkat et. Canın azsa eğil.
Orada 3-4 kişiyi götürdüm.
Aynen aynen. Abi canım çok az. Bir kurşunluk canım kaldı.
Abi dur, senin için siper edeceğim kendime. Dur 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 dur. Diğer tarafa geçtim.
Kesin abi.
Bakalım. Mete'nin gelebilmesi için bu round'u almamız lazım.
Aynen abi. Benim için savaşın.
Abi sen...
Savaşacağız savaş. Abi arkadan geldi.
Abi arkanda.
Abi ben hop lan.
Selim abi arkanda. Güzel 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 tamam. Harikasınız. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var abi.
Tamam tamam. Selim abi onu indir, sen koruyorum ben seni.
Tamam. Oğlum sıkma sıkma.
Abi.
Aldım.
Abi yürürsünüz be. Yürürsünüz.
Of canım çok az. Dur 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 dur.
Aman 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 aman.
O sniper var abi burada.
Selim abi dikkat et. Nerede? Geliyor. Gel lan.
Bir kişi. Araba kaldı galiba. Hadi abi. Hadi çocuklar. İnandınız siz.
Abi sniper.
İnandınız lan.
<laughs>
Oğlum ölsene zenci. Öldü.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Karşıda bir tane var. Aldım.
Çok iyi be.
İşte.
Abi çok iyi.
İşte bu be.
Harikasın.
Selim abi bir kardeşimi hak ettik değil mi?
Abi, oğlum 5 kişiyi öldürmüşsün. <laughs> Terbiyesiz bir de kardeş diyor ya.
<laughs> Abi.
15 öldürmüşüm lan burada.
Abi ben kendimi siper ettim ya. Yok
Gözünü
Aynen ben izledim abi.
ama çok ateş ettim ya. Bak videolu kaydı var.
Bayağı bir siper etti adam kendini sana yani.
terbiyesiz sen. Sus ya.
Terbiyesiz. Oo makinalı var, makinalı.
<clears throat> Şuradan şeyi alayım abi. Aynen.
Hadi dayanın.
Oğlum bende bazuka var. Meteciğim geldin değil mi?
Geldi geldi.
Abi geldim geldim. Can falan topluyorum yerden.
Harikasın. Harikasın, harikasın.
Bombayı al abi.
Bak ben yetişerek gittim.
Abi sen bombayı al. Bende bazuka var beyler.
Abi bende makinalı var.
Abi arkadan. Arkadan.
Çıkanı indireceğim. Bana bırakın orayı. Arkadan gelmesinler.
Sıkmayacağım. Ben oraya sıkmayacağım şimdi.
Güzel.
Sen oraya sıkma abi.
Tamam. Burası bende. Burası bende. Bunlara sıkmayın abi. Bunlar bende. Arkaya bakın siz.
Abi ben bazukayı saklıyorum.
Sakla abi sakla. Heli falan gelir.
Sakla sakla abi.
Heli geldi.
Of of. Oğlum bunlar
Abi heli de bende. Nerede heli?
mitoz bölünme gibi bölünüyorlar lan bunlar.
Geldiler.
Abi heli gitti.
Ne giyeceksiniz? Hepsini aldım.
Öldüm ya.
Abi
Hop hop abi aman.
Abi. Pompalıya öldüm. Herif tam makattan aldı.
Abi heli alıyorum. Heli alıyorum abi. Heli alıyorum.
aldım aldım aldım. Abi. Of,
Ulan.
Of of of.
of, öldüm.
Ay. Abi bu çok kötü oldu.
Öldüm abi. Çok kötü.
Hepiniz öldünüz mü?
Ay, yok Mete ölmedi galiba.
Abi.
Evet abi kaldı.
Mete izliyoruz abi seni.
Abi. Yani geberişime kulak verin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ortak olun.
Oh.
<laughs> Neyse.
Dayan.
Güzeldi.
7 dayanmışız.
Abi. 7 dalga dayanmışız gerçekten. İyi de para geldi.
Abi güzel.
Güzel de. Oo evet. Experience da güzel.
Aynen.
Süper oldu abi. Süper oldu.
Bu silahların hepsi bizde kalıyor biliyorsunuz değil mi?
Abi o çok iyiymiş ya.
Abi bu da işin işte diyorum ya balı kaymağı yani.
Hı. Aynen.
Aynen öyle. Ne yapalım? Bir evde atalım mı yoksa?
Vallahi süperdi.
Free moda mı geçelim biraz? Evet arkadaşlar şimdi free moda geçtik.
Hadi bakalım.
Selim abi ne iş? Motosikleti kapmışsın.
Abi Mete'nin yanına doğru gidelim.
Hadi,
Aynen.
Meteciğim neredesin kardeşim?
Abi ben doğdum.
neredesin ya?
Size doğru geliyorum ben de.
Tamam hadi bakalım.
Abi çok deli olaya gireceğiz şimdi bak.
Abi bak çok çok pis.
Oo!
Abi ne?
<laughs> Dur, dur, dur.
<laughs> Abi gözünü seveyim ya.
Abi bak şimdi bak, bak.
Abi yalnız bir şey söyleyeceğim. Bayağı iyi dayandık. 7. dalgaya kadar geldik.
Aynen abi çok
Aynen ya.
Ben birazcık köstebektim yani aranızda.
güzel yani.
Çok adam vurmadım. Genelde siz vurdunuz.
Abi sen çok haklı olabilir.
Ve abi bak şimdi ben.
<laughs>
<laughs> Abi tabii hani bu survival'ı Beğendilerse videoya like atmayı unutmayın. Biz böyle çekeriz değil mi abi? Üçlü gireriz.
Tabii tabii abi.
Tabii tabii.
Dalga 7, 8 yapmaya çalışırız. 8 olur, 9 yapmaya çalışırız yani.
Aynen
Aynen abi.
Aynen. Abi sen yalnız
aynen abi. Yaparız bir şey.
Arkadaşlar istediği sürece sıkıntı yok.
aynen öyle. Yorumlarda da belirtirsiniz. Abi makas at bakayım.
Abi bak şimdi.
Abi görüyor musun bak ne yapıyorum?
Çok deli, <laughs> çok deli olaya gireceğim.
<laughs>
Bak şimdi.
Abi gözünü seveyim.
Aa, görüyorsunuz.
Abi hayır. Tamam.
<laughs> Parmak gitmedi mi lan?
<laughs> Çok iyi. Yok abi parmak kopması lazımdı değil mi? Oo abi ne iş bura?
Aynen ya, tam parmağa denk getirdim. Abi bir dakika lan, ne yapıyorsun?
Dur dur dur. Aa Hamda.
Haritaya giderken bir şeyler oldu.
Abi Hamda abi muz satıyor gözünü seveyim.
<laughs>
<laughs>
Gel abi gel sana satayım bak gel yanıma almaya çalış. Gel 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 gel. Lan ne yapıyorsun lan?
Abi bak.
Lan.
Topla gel abi.
Hatıra.
Ne varsa.
Hatıra.
Dört tanesi 1 lira.
Ya dört tanesi
Gel.
Abi.
1 lira da adam tüm muzlarıma sıktı ya.
O muz da 1 lira olmaz.
<laughs> Aynen.
Olmaz abi. Muz 1 lira olmaz şimdi.
Neyse abi ya. Gene çok eğlenceliydi Survival eyvallah. Sen gene böyle makaslara başladın abi. Ben seni daha fazla makas attırmadan videoyu burada bitireyim.
Aynen.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Bu arada Easter Gamers TV yani Mete abinin kanalına ulaşmak için şu an ekrana çıkan yazıya tıklayarak onun kanalına ulaşabilirsiniz. Ayrıca Selim abinin kanalına ulaşmak için de şu an çıkan yazıya tıklayarak ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkürler. Sürçülisanım varsa affola efendim. Ben çok mutlu oldum.
<laughs>
<laughs> Sağ olun.
Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.